Arkadaşlar merhabalar. 21 Nisan 2023 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Bir takipçi kardeşimiz hatırlattı bana, video gönderdi. AK Parti Çukurova ilçe binasına birisi silahla ateş etmiş. Hem de uzun namlulu bir silahla ateş etmiş genç birisi. Söylediği cümle, niçin yaptın diyorlar. Diyor ki Atatürk için yaptım diyor. Şimdi bir bakalım şeye, bir saniye. Bir el ateş etti şimdi.
Allah hayırdır? Yes.
Bir daha bakayım, bir dakika dur.
Allah hayırdır?
Uzun namlulu bir silah.
Yes. Hani buraya sıkarsa falan.
Sonra gidiyor.
Ödüm koptu ya.
Silahı şeye bırakıyor.
Adam kafayı yedi sanırım.
Boşaltılmış olan AK Parti binasına depremden dolayı kullanılmıyormuş.
Anne. Şu şeye mi acaba?
Şöyle haberi de geçelim. Deprem nedeniyle boşaltılmış. İşte şunlar kurşun şeyleri, ne derler? Delikleri. Ne demiş bakın, Atatürk için yaptım demiş. Vay vay. Ulan Atatürk yani sanki Atatürk'ün umurunda. Bir de bağırmış. Şimdi bunu da göstereceğim size. Cesur olun, cesur olun. Türkiye cesur olsun. Oğlum cesur ol, 5816'yı kaldırt. Bırak şimdi bu hikayeleri. Bu numaraları bırak, öyle silahla milahla falan. Tanımadığın bir adam için kendini şey yapman, ortaya atman. Evet, şuradan ateş eden fotoğraf. Evet. Yani neyse, yani her şey olabilir. Mağduriyet de olabilir. Mağdur göstermek de olabilir ama benim dikkatimi çeken işte Atatürk için şey yaptım demesi. Ateş ettim demesi. Bir saniye orayı da göstereyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bakalım.
He? Atatürk için yaptım. CHP'nin binasına sıktılar. Kim sıktı? Kim bilirler kim sıktığını. Cesur olun, cesur.
Oğlum cesuru 5816'yı kaldırmak için olun, tamam mı?
Türkiye cesur olsun.
Eline silah alıp böyle binaları şey yapmak için değil.
Çekme hemşerim, çekme yeter.
Vay be. Nasıl bir beyin yıkamaysa şu, görüyor musun?
He? Atatürk için yaptım. CHP'nin binasına sıktılar. Kim sıktı? Kim bilirler kim sıktığını.
Cesur olun, cesur. Alo. Türkiye cesur olsun.
Cesur ol 5816'yı kaldırdı.
Çekme hemşerim, çekme yeter.
Terbiyesiz seni. Son.
He? Atatürk için yaptım. CHP'nin binasına sıktılar. Kim sıktı? Kim bilirler kim sıktığını.
Yazık. Yazık çocuk. Neyse. Kolay gelsin arkadaşlar.